Evet, merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. GrainTürk Gıda Halka Arz bilgisiyle karşınızdayız. Hemen başlayalım, uyarımızı yapalım. Buradaki anlatılanlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamen bilgi aktarıyoruz. Bilgilenmeniz için bu videoyu çekiyoruz. Abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Abone olarak desteklerinizi bize gösterebilirsiniz. Halka arz tarihi 18-19 Nisan Salı ve Çarşamba günü, muhtemelen gene 5 gibi bitecek. İşlem kodu GRNTRK olarak geçecek. Halka arz edilecek lot 25 milyon lot, büyüklük ise 440 milyon arkadaşlar. Ödeme şeklinde nakit bakiye ve T1 ve T2 bakiye kullanılabilir. Tekrardan belirtelim. T1 ve T2 demek hisseyi sattıktan sonraki günü ifade ediyor. T1 bir gün sonra, T2 2 gün sonraki bakiye ile kullanılabiliyor. Halka arz fiyatı 17 lira 60 kuruş. Aracı kurum Info Yatırım. İskontosu ise %20, dağıtım yöntemi ise tamamen eşit arkadaşlar. Sevdiğimiz yöntem aslında şöyle, sevdiğimiz yöntem mi diyoruz? Artık halka arzlara çok fazla bir başvuru olduğu için tamamen eşit de çok başvuru olduğundan dolayı yaklaşık 1,5 milyonu geçiyor artık. Bunda da muhtemelen 2 küsur olacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü halka arzlara yatırımcı mı diyelim yoksa halkaç mı diyelim, yoğunluk fazla biliyorsunuz ki Europower Enerji'de de hesaplarımıza göre gene 2 milyon küsür olacağını düşünüyoruz. Bunda da tamamen eşit ama gene ne kadar dağıtılacak en sonda sizinle paylaşacağız. Ortalama tabii bizim tahminimiz. Devam edelim. Hangi aracı kurumlardan talep yapılabilir? Info Yatırım demiştik. Aracı kurumlardan talep yapılabilir. Konsorsiyum lideri Info Yatırım arkadaşlar. Tüm aracı kurumlardan talep yapılabiliyor. Olmayan kurumlar yok. Taleplerde hisse alış menüsünden yapılacak. Halka arz menüsünden değil, hisse alır gibi alacaksınız. Biraz da şirketten bahsedelim. GrainTürk Tarım AŞ 2014 yılında İstanbul'da kurulmuş olup ulusal ve uluslararası platformda tarımsal emtia ticareti alanında faaliyet gösteriyor. 2021 yılında Özava, Hububat Tarım Ürünleri, Platinyum Tarım Ürünleri, Grain Tarım Ürünleri lisanslı depoculuk bünyesine katmış ve böylece İstanbul Levent'te bulunan ofis, Hatay, Kırıkhan, Aydın Germencik'te bulunan fabrikalar, tesisler faaliyetini sürdürüyor. Şirketin toplam depo kapasitesi 246.500 tondur. GrainTürk ve grup şirketi ticaret, depolama ve pamuk işleme tesisleriyle faaliyet bölgelerinde üretilen tarımsal emtianın büyük bir kısmının alım satımını ve işlemesini gerçekleştirerek bölgenin kalkınmasına, bu sayede un, yem ve tekstil sanayilerinin yıllık ihtiyacının arzına büyük katkı sağlamakta. Şirket temel olarak buğday, mısır, pamuk başta olmak üzere tarım ürünlerinin alım satımı ile iştigal ediyor. Ayrıca tarımsal emtia depoculuk faaliyetleri yapıyor. Şirketin yaş meyve bahçesi yatırımı da bulunmakta.
Yatırım amaçlı İskenderun New Tower gayrimenkul projesi ve Platinum Tarım'a ait TMO'ya kiraladığı tesisler yatırım amaçlı varlık portföyünü oluşturmakta. İskenderun New Tower projesinin Kasım 2023'te tamamlanması bekleniyor. Grup bünyesinde maliyet avantajlarının kaybolması nedeniyle faal durumda olmayan 200 ton kapasiteli gübre üretim tesisi ve lisans yenileme süreci devam eden ve süreç tamamlandığında üretime hazır halde olan biyodizel tesisi bulunmakta. Şirketin bağlı ortaklığı Özova Hububat firması Hatay Kırıkhan OSB'de 10 adet parselde 76.112,25 metrekare arsayı 6.850.102 liraya satın almış. Şirket arsanın nasıl kullanılacağına yönelik bir çalışma yapmamış olup halka arz izahnamesinde herhangi bir detaya yer vermemiştir. Şirketin meyve bahçesi yatırımından elde edilen gelir sınırlı. Meyve bahçesinde bulunan meyve ağacı adetleri şu şekilde. Şeftali 7250 adet, kayısı 3650 adet, diğer meyve ağaçları ise 618 adet. Şirket satışlarının %41'ini TÜRİB sistemi üzerinden ELÜS işlemleriyle gerçekleştirmiş. ELÜS dışında 10-12 müşteriyle çalışmakta olup müşterilerin bazıları Banvit, Abalıoğlu, Şirikçioğlu, Acarsan ve Beşler'dir. Buna ek olarak 2021 ve 2022 yıllarında görülen fiyat avantajları sebebiyle demir toplam ciroya nazaran düşük nispetlerde ayçiçek ve demir ticareti de yapmıştır. Kahramanmaraş merkezli depremde şirket duran varlıkları ve stoklarında hasarlar meydana gelmiş olup duran varlıklarda 52.292.288 TL, stoklarda ise 71.720.609 TL değer düşüklüğü tespit edilmiş. Duran varlıklar için 21,5 milyon TL, stoklar için de 246 milyon TL sigorta teminatı bulunmakta. Hatay Kırıkhan tesisleri de depremden etkilenmiş, hasarların giderilmesi amacıyla mevcut şirket ortakları tarafından şirkete 33 milyon TL gönderilmiş. Emre İçcan ve Onur İçcan bu tutarı geri talep edemeyeceklerini ve pay ve benzeri talepte bulunmayacaklarını taahhütname ile beyan etmişler. Deprem sebebiyle oluşan hasarlar için tazmin süreçleri başlatılmış. Depremin etkisi de aşağıdaki gibi. Stok değer düşüklüğü iptali ile ilgili düzeltmeler 71 milyon işte söylediğimiz meblağ. Aşağıda da stoklar açısından değerlendirmelerde işte depremde zayi olan stoklar mısır, buğday, pamuk zayiatı var. Onların da tutarları buralarda belirtilmiş zaten. Buradan inceleyebilirsiniz. Üretim tesislerine baktığımız zaman da Özova işletme tesisi 1 ve 2 var. Platinyum var, Aydın var. Biyodizel, yeşil enerji tesisi, yaş meyve sebze bahçeleri var. Metrekareleri işte burada yazılan bilgiler detaylı olarak yer verilmiş, inceleyebilirsiniz.
Halka arz geliri ve kullanım yerine bakalım. Önemli bir konu. Halka arzdan 420 milyon 950 bin TL net gelir elde edecek. Fiyat istikrarı yok. 5 yıl boyunca da şirket net karın asgari %30'unu temettü olarak dağıtacak. 2023 yılı mali performans garantisi FAVÖK tutarının gerçekleşmemesi halinde yatırımcıların hesaplarına bedelsiz hisse senedi verilecek. Şirketin öz kaynaklarını güçlendirmek amacıyla yapılacak sermaye artırımı kapsamında elde edilecek kaynağın %55 ile 60'ının işletme sermayesi ihtiyacının finanse edilmesi kapsamında, %40 ile 45'inin planlanan yeşil enerji yatırımlarının finanse edilmesi kapsamında kullanılacak. İhtiyaç duyulması halinde yukarıda ifade edilen fon kullanım kalemleri arasında %10'a kadar geçiş yapılabilmesine karar verilmiştir. Finansal tabloları Üstad özetleyecek. Şimdi ona dönüyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Graintürk Tarım'ın finansal tablolarını sizlere ben yorumlayacağım. Finansal tabloları güzel görünüyor aslında ama satışlarda birazcık bir farklı bir durum var. Onu da ben size anlatacağım. Burada 2021 yılında 621 milyonluk bir satış yaparken 2022 yılında 667 milyonluk bir satış yapılmış. Sadece 2021 yılından 2022 yılına satışlar %7'lik bir artış kaydetmiş. Yani 2022 yılında buğday fiyatlarının, arpa fiyatlarının zirve yaptığı bir dönemde satışların bu kadar düşük olmasının sebebini araştırdım. Sebebi de şu: şirketin fiyatların zirve yaptığı dönemde satış yapmaktan ziyade stok tutmayı tercih etmesi. Şirket burada stok tutmayı tercih etmiş arkadaşlar. Satış yapmamayı tercih etmiş. O yüzden şirket stok karı yazmış. Brüt kâra baktığımızda ise 2021 yılında 95 milyonluk brüt kar varken 2022 yılında 225 milyonluk brüt kar yazmış. Bu da %136'lık gayet güzel bir büyüme. Tabi burada satışlardan elde edilen değil, stok karından bahsediyoruz. Onu da öncelikle söylememiz lazım. Tabi şirketin buradaki strateji doğru mudur? Bence şirket burada doğru bir strateji yapmamış. Çünkü buğday fiyatları zirvedeyken elindeki stokların tamamını satıp buğday fiyatları düştüğünde tekrardan yeni bir stok yapmış olsaydı muazzam bir iş çıkarmış olacaktı. Ama şirket bunu satışlardan yapmadığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Faaliyet karına baktığımızda ise 83 milyonluk bir faaliyet karından 2022 yılında 207 milyonluk bir faaliyet karı gerçekleşti. Burada da %148'lik gayet güzel bir artış var. Dönem net karına baktığımızda ise 219 milyonluk kardan 421 milyonluk kâra ulaşmış şirket. Burada da %92'lik bir artış söz konusu.
Brüt karda %136'lık bir artış söz konusuyken net karda %92'lik bir artış söz konusu. Dönen varlıklarda %69'luk bir artış var. Duran varlıkta %60'lık bir artış var. Net borçta %71'lik bir artış var. Bu olumsuz anlamda %71'lik bir, ama şirket zaten elde edeceği halka arz gelirinde zaten şirketin işletme sermayesi ve borçların ödenmesinde kullanacağı için burada herhangi bir sorun görmüyorum ben. Öz kaynaklara baktığımızda da öz kaynaklarda %72'lik bir artış söz konusu. Fiyat tespit raporundan bahsedelim. Nihai değerde şirket dinamiklerini daha iyi yansıttığını düşündüğümüz indirgenmiş nakit akıma göre %50 ağırlık verilirken piyasa davranış modelini değerde dikkate almak adına piyasa çarpanlarına %50 ağırlık verilmiştir. GrainTürk ana faaliyet alanı buğday, mısır, pamuk gibi tarımsal emtiaların alım satımı, pamuk çırçırlama, lisanslı depoculuk faaliyetlerinden meydana gelmektedir. İfade edilen faaliyet alanlarına ek olarak şirket 2022 yılından itibaren meyve üretim ve satışından da gelir elde etmeye başlamıştır. İlerleyen dönemlerde meyve üretiminden elde edilecek gelirin zamanla artması beklenmektedir. Bununla birlikte şirket ile birebir aynı alanda faaliyet gösteren ve Borsa İstanbul'da işlem gören herhangi bir şirket bulunmamaktadır. Bu nedenle faaliyet alanının hem gıda sektörüne hem de ticaret endeksine hitap etmesi nedeniyle çarpanlardan değer tespit edilirken BIST gıda, BIST ticaret endeksi çarpanlarına değerlemede yer verilmiştir. Bu gayet makul, uygun bir davranış. Ek olarak şirketin meyve üretim faaliyetlerinde bulunmaya başlaması ve pamuk çırçırlama faaliyetleri nedeniyle BIST Sinayi Endeksi de değerlemede göz önünde bulundurulmuştur. Şirketin ana faaliyet alanı gıda sektöründe büyüme dinamikleri ile birebir korele olması ve emtia ticareti yapılması nedeniyle BIST gıda, BIST ticaret endekslerine yüksek ağırlık verilirken yurt dışı benzer şirketleri ile BIST sinayi çarpanlarına sırasıyla %5'er ağırlık verilmiştir. Geleneksel değerleme metodolojisine göre pay değerini belirlerken elde edilen değere %20 halka arz iskontosu uygulanmıştır. Şirket için halka arz iskontosu sonrası 1 milyar 760 milyonluk piyasa değeri ve pay başına 17 lira 60 TL değer tespit edilmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok mesela indirgenmiş nakit akımında %50, BIST gıda endeksinde %25, ticaret endeksinde %15, sinayi endeksinde %5, yurt dışı benzerlerde de %5 Ağırlık verilmiş. Halka arz piyasa değeri normalde 2 milyar 191 milyon bulunmuş. Buna %20'lik halka arz iskontosu ilave edildiğinde 1 milyar 160 milyon, 1 milyar 760 milyonluk bir piyasa değerine ulaşılmış. Burada da pay başına değer 17 lira 60 TL olarak bulunmuş. Bu da gayet makul bir değerleme yapıldığını düşünüyorum ben burada.
Evet, teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Yorumumuza gelelim arkadaşlar son olarak. Şimdi halka arz gelirinin tamamı şirketin kasasına girmesinden dolayı biliyorsunuz ki olumlu, artı 2 puan. Halka arzın tamamen eşit olması artı 1. Eskiden buna daha fazla puan veriyorduk ama şu an artı 1. Fiyat istikrarı planlanmıyor. Eksi 1. FAVÖK garantisiyle bedelsiz taahhütü var. Güzel, artı 2. Gelecek 5 yılda net karın asgari %30'unun temettü dağıtımı taahhütü var. Artı 1. Halka arz sonrası FK oranı çok makul. FK işte 4,1 artı 2 arkadaşlar. Rusya-Ukrayna savaşı ile sektörün kar marjı çok yükselmiştir. Artı 1. 2023 yılında ülkemizde yağışların azlığı ve kuraklık buğday fiyatlarının artacağını beklentisinde. Artı 1. Savaşın sona ermesiyle buğday kar marjlarının düşme riski maalesef eksi 2. 2022 yılında şirketin aşırı stok tutması ve buğday fiyatlarının zirve yaptığı dönemde çok az satış yaptığı vardı. Bu da eksi 1. Halka arz gelirinin bir kısmının yeşil enerjide kullanılacak olması da artı 1. Katılım endeksini soranlar varsa da uygundur. Halka arza verdiğimiz puan 7. Halka arza biz katılacağız. Şirketi de beğendik arkadaşlar. Güzel bir şirket. Yorumumuzda devam edeceğiz. Tüm yatırımcılara 25 milyon lot tahsis edilmiştir. 1 milyon 700 bin katılıma 14 lot, 246 lira 40 kuruş, 1 milyon 850 bin katılıma 13 lot, 228 lira 80 kuruş, 2 milyon 100 bin katılıma 11 lot, 193 lira 60 kuruş. Bizim tahminimiz olan 2.3 milyon katılıma 10 lot 176 TL, 2.7 milyon olursa da 9 lot 158 TL 40 kuruş düşer. Normalde işte halka arzlara daha öncesinde şurada bir sene öncesine kadar yaklaşık 600-700 bin kişi katılıyordu. Sonra furya tabii ki daha çok arttığı için 1 milyonun üzerinde katılımlar gerçekleşiyor. Çok hesaptan girenler için belki güzeldir ama tek hesaptan, iki hesaptan girenler için çok da makul bir fiyatlar olmayabiliyor. Gene de kar kardır, 50 lira 100 lira toplasanız güzel paralar kazanmış oluyorsunuz. Bizden bu kadar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.